Sevgiler, selamlar. Ben Akbük Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bugün size gene büyük bir yatırım fırsatı getirdik. 250 dönüm zeytinlik, yanlış duymadınız. 250 dönüm zeytinlik. İçerisinde bir tane köy evimiz. 7/24 kamerayla izlenmekte. Köy evimiz de hemen burada zaten. 200 tonluk bir su tankımız. Güneş enerjisi panelimiz. Dronları çektim. Zaten arazinin ucu bucağı yok. Bir kolu sağda, bir kolu solda. Drone görüntülerinde de etrafı güzel bir şekilde çektik size. Nerede kuyusu, nerede paneli, nerede evi var onları güzel bir şekilde gösterdik. Artı hemen bu kesimden de deniz manzarası mevcut. Şimdi o kadar anlattık ettik. Ne fiyat söyledik ne mevki söyledik. Söke Kisirköy'e çok yakın bir konumda Helvacılar mevkindeyiz. Kadastral yola 1,5 kilometre mesafede Kisirköy'ü gösterebilirsen. Sen gerçi zoom yapamazsın da neyse boş ver, sakın yapma. <laughs> Ondan sonra Kisirköy'de hemen altımızda gördüğünüz gibi Akçakaya Köyü'ne çok yakın bir konumdayız. Akçakaya Köyü'nde de kurumsal marketlerimiz mevcut. Kisirköy zaten hemen altımızda. Araziye baktığınız zaman düzlük olan yerlerimiz var. Eğimli olan yerlerimiz var. Yani 250 dönüm net zaten düz bulsak o tadından yenmez. Fiyatımız 22 milyondan pazarlıklı. Hiç uyarmıyorsun beni. Niye fiyat söylemiyorsun? Geldik zaten. Rakımı da yüksek bir yerdeyiz. Enerjisi, oksijeni bol bir yerdeyiz. Gene geldik dağlara, bayırlara. Gel bakalım şuraları anlatalım. Ondan sonra evin içerisine geçişimi yapalım. Şimdi daha önceden yakın zamanda burada bir ailemiz yaşıyormuş. Burada bir kümes yapmış. Arka tarafta da hakeza aynı şekilde. Zaten şöyle gördüğünüz gibi kamera sistemlerimiz de mevcut. Artı bir de mikrofonlu. Az önce biz geldik, mal sahibi bize bir selam çaktı. <laughs> İki tane sondamız mevcut. Birini 150'de, birini 200 metrede bulmuşlar. Doğal kaynak suyunuz var. Temiz su. Hemen karşımızda, yavaş göster istersen. Arazimizin girişi orası. 200 tonluk da bir su tankınız orada. Güneş enerjisi paneli de hemen yanında. Evin üstü ev 1+0. Yani şu an atıl değil. Ufak tefek böyle dokunuşlarla çok güzel bir köy evi yapabilirsiniz. Etrafta zaten kalan misafirlerimiz de var. Hani yurt dışından gelen artık yerleşen buraya misafirlerimiz de varmış. Biz sorduk, soruşturduk. Hem buradan yatırım yapıyorlar. Yatırımdan ziyade bir de üstüne köy evi alıyorlar, yerleşiyorlar buraya. Artık hayat buralarda daha güzel. Değil mi abi? Gelen giden var. He?
Kesinlikle.
Bak değil mi diyorum, gel göstermiyorsun. <laughs> Şimdi abimize de soralım. Gel bakalım abimize de soralım. Bize de yardımcı olsun bu arada. Şimdi abi biz burayı anlattık ettik. Çok güzel bir yer. 200 dönüm arsa içerisindeyiz dedik. İşte 3000 tane zeytinimiz, 3500 tane delicemiz, 1000 tane de fıstık ağacımız var.
Evet.
Neden misafirlerimiz burayı almalı?
Burayı doğal zeytin ve zeytinyağı yemek isteyen kişiler, yatırım yapmak isteyen kişiler ve Bu doğanın içinde para kazanmak isteyen kişiler almalı. Biz kendimiz zaten aldık, biliyorsun.
Abimiz de buralı zaten, evet. Abimiz de buralı. Onların da burada yerleri mevcut. Geldik. Kendisinin yakinen bir dostu. Şehir dışında olmasından dolayı da buralara gelemiyor. Gelemediğinden dolayı da mülkünü satışa sunmuş. Sağ olsun yardım da etti abimiz bize.
Rica ederim.
Başka neler anlatalım böyle, hani burayı bir tanıtalım. Biz pek bilmediğimiz bir bölge.
Tanıtalım.
Seni de biraz heyecanlandırdık. Bakma ben de heyecanlıyım. Sıkıntı yok. Anlaşıyoruz. Şimdi bak, hayvancılık yapımına müsait.
Tabii.
Hayvancılık yapanlar var. Arıcılık yapımına müsait. Onlar da ki zaten kendileri de burada hayvancılık yapmakta.
Evet. Bu doğayla iç içe, ilk önce onu söyleyeyim. Yani zirvede deniz manzarası, ova manzarası, çam ağaçlarının içindesiniz. Aynı zamanda zeytin ağaçlarının içindesiniz. Biz buraya kendimizi, ben doğduğumdan beri Söke'deyim ama 5-6 seneden beri burada yaşıyorum. Çünkü burası insana huzur veriyor. Hem para kazandırıyor hem huzur veriyor. Burada da 202 tane artezyenimiz var. 200'er metrede. Su ben yapamıyorum.
Yaparsın yaparsın. Tatlı suyumuz mevcut.
<laughs> Tatlı suyumuz mevcut.
Onları ben zaten söyledim. Tatlı suyumuz da mevcut.
Ya burası alınıp yaşanılacak, para kazanılacak bir yer. İnşallah alıcısına hayırlı olur.
İnşallah. Civarda köy evlerimiz de mevcut bu arada.
Tabii civarda
Dediğim gibi bir sürü köylerimiz de var. Hani yaşayan kesimimiz çok. Şu karşı dağları falan göster istersen sen bir. Senin de vallahi <laughs> sağ olasın.
vallahi çok heyecanlandım.
Yalsın, iyi yaptın iyi. Karşı dağlar hemen gördüğünüz gibi hepsi komple böyle zeytinlik vasfında buralar. Hani öyle kuş uçmaz, kervan geçmez bir yerde değiliz. Eskiden her taraf böyleydi. Dediğim gibi fiyatımız 22 milyon. İçerisinde 3000 tane zeytin, 3500 tane delice, 1000 tane de fıstık ağacımız mevcut. İşte bak ne güzel, burada da bir sürü var. Artı bu kesimden de gel, gel devam edelim. Bugün villa anlatmıyoruz. Sen de beraber geldik. Her hafta sonu getiriyorum beni <laughs> dağlara, bayırlara. He? Dönüm dönüm yerler tanıtıyoruz. Ne güzel değil mi? Bu kesime de baktığınız zaman şurada da bir deniz manzaramız var. İçerisinde böyle eski müştemilatlarımız da mevcut. 250 dönümde komple böyle taş işçiliği yapılmış yani. Ve artı üstlerinde tellerimiz var. Düz alanları da mevcut. Yani güzel bir yatırım fırsatı. İyi bir yerdeyiz. Bölge olarak da hani yerleşik bir bölge. İnsanlar burada hayvancılık yapıyor, zeytincilik yapıyor. Hani 3 kiloda 1 kilo veriyor değil mi bu sene?
Evet.
Bu sene de 3 kiloda 1 kiloda zeytinyağı almışlar.
Kilo aldık.
Bu da hani totale vurduğunuz zaman gerçekten iyi bir rakam yani, değil mi? Çok iyi bir rakam. <laughs> Hemen de iyi bir rakam diyor kameramanı da sağ olsun. Umarım biz de yerimizi güzel bir şekilde size arz edebilmişizdir. Hemen gel. Gel bir de evi ufaktan bir tanıtalım. İçerisinde dediğim gibi bir de köy evimiz mevcut.
Kadastral yola bahsettiğim gibi 1,5 kilometre mesafedeyiz. Hani pick-up'ınızla çok rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Su aracınızla da gelebilirsiniz. Biz kıyamadık, abim <laughs> sağ olsun. Bizi pick-up'ıyla buraya kadar getirdi. Gel hemen ufaktan da bir evimizde bahsedelim. Ha artı bu arada bak burada internette çekiyor, telefonda çekiyor. Hani bazen diyorsunuz ya öyle atıl yerlerdesiniz. Hiç sıkıntı yok. Yolu yordamı her şeyi düzgün. Etrafınızda her şey var. Bir sürü köy var. Köylerde bir de hipermarketler var. Gel bakalım yavaş yavaş. Çanağımız, çorbamız, her şeyimiz hazır. Şimdi içeri girdik. Ufak tefek tabii dokunmak lazım buralara. Şöyle L şeklinde bir hol alanımız var. Yani eski köy evi. Tadilat görmüş. Buzdolabı, çamaşır makinesi. Şurada bir tuvaleti. Göster istersen içeriği de. Buraya da baktığınız zaman ufak bir odamız da mevcut. Burada tepemizde bir güneş enerjisi paneli daha var. Artı güneş enerjisiyle şu hani şey yapılıyordu ya duş alındı, ismi aklıma gelmedi bak. Ben de böyle arada arada her şeyi unutuyorum. Neyse hani o hani duş alırken kullanıyoruz ya, termosu yerine geçiyor. Güneş enerjisi paneli. Heh. Artık. <laughs> Komple tesisatımız da burada konumlanmış gördüğünüz gibi. Güneş enerjisi paneli tesisatı artı kamera sistemi tesisatı, kameramız da uzaktan izlenmekte. Güzel bir yer. Fiyatımız 22 milyon. Drone görüntülerini ben çekeceğim, ekleyeceğim. Şehrin gürültüsünden sıkıldığınız zaman tozun toprağın içerisinden, egzoz duman içerisinden kaçayım. Şöyle bir hafta kafamı dinleyeyim. Çoluğum çocuğumla burada bir şey yapayım. Onlardan ziyade kendi başıma geleyim bir huzur bulayım diyorsanız şayet gene güzel yatırım fırsatı. Söke Kisirköy'e çok yakın bir konumdayız. Helvacılar mevkindeyiz. Köyümüz aşağımızda hemen. Etrafı böyle alabildiğinize baktığınız zaman dağlık alan değil, hepsi zeytinlik alan ve zeytincilik burada çok meşhur. İnsanlar burada geçim kaynağını hayvancılık ve zeytinlikten tamamlıyor. Evimiz gerçek güzel. Gene villa anlatır gibi anlattık buraları. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yucelis. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonlandıralım artık. Beni dinleyip bana değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Fiyatımız 22 milyon. Pazarlıklı 250 dönüm. Umarım çok güzel bir şekilde arz edilmişimdir. Esenlikte kalın. Hoşça kalın.